on Şubat iki bin yirmi dört Cumartesi. Hikmet Genç, Akşam Gazetesi. Eş başkan adayları, eş başkanlar savaşı. DEM nihayet İ B B adayını açıkladı. Pardon, adayını değil, eş başkan adaylarını açıkladı. Bunlar her şeyi eş başkanlıkla yürütüyorlar ya, bir tane yetmiyor. Oy pusulasında ikisinin de mi ismi olacak acaba? Hayır, yani bilmiyorum da soruyorum. DEM'in eş başkan adayları Meral Danış Beştaş ve Murat Çepni. Kazanırlarsa hangi eş koltuğa oturacak? Öteki eş n'apacak?.. Hangi eş başkan daha salahiyetli, yetkin olacak? C H P eş başkanlık işine sonradan girdi ama sayı olarak DEM'i solladı. C H P'de üç, yazıyla üç eş başkan var. Özel eş başkan genel başkanlık koltuğunda doğrudan oturuyor ama son sözü onu oraya oturtan Eko eş başkan söylüyor. Bir de Kemal eş başkan var. O da ofis tuttu. Dış eş başkan olarak kendi koltuğunda oturuyor. Buradayım be buradayım diyor. Velhasıl olmadı. C H P İstanbul üzerine DEM'le anlaşamadı. Özgür Özel çok çırpındı. Soprano Pervin'in elini öptü, kırmızı halılar serdi, DEM dedi, demli çay dedi. Tavşan gibi hopladı, zıpladı, yine olmadı. Fıtrat kaçtı. Tam da yandı gülüm keten helva durumu. Eee şimdi Bay Kemal ne yapmaz size? Onca benzemezi bir araya getirdi. O kalabalıkta H D P'yi kamufle ederek yuvarlak masaya monte etti. Kandil'in desteğini aldı. Faşist söylemleriyle maruf Özdağ'ı da araya sıkıştırdı. Cumhuriyet tarihi böyle paçal bir siyaset görmedi. Adamı önce zoomladınız, sonra hançerlediniz. Biz bay diyorduk, siz bay bay dediniz. Kazanamadı ama diyeceksiniz. Ulan C H P ne zaman kazanmış ki? Bay Kemal'den ne istediniz? Geçtik yeni belediyelikler kazanmayı, seçimlerde elde avuçta ne varsa kaybederseniz ne olacak? Bay Kemal, ben Kemal dönüyorum dese ne yapacaksınız? Bakın uyarıyorum. Geliyor gelmekte olan, değil mi? Eş başkanlar savaşı.